Samsun'da 30 Ağustos Zafer Bayramı coşkusu. Milli mücadele ruhu yeniden canlandı. 30 Ağustos Zafer Bayramı, milli mücadelenin ilk adımlarının atıldığı şehir olan Samsun'da, büyük bir coşku ve gururla kutlandı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da yaktığı Kurtuluş Meşalesi'nin aydınlattığı Kurtuluş Yolu'nda düzenlenen tören, Samsun halkını, gazileri ve protokol üyelerini bir araya getirdi. Törene Samsun Valisi Orhan Tavlı, Garnizon Komutanı Gazi Tümgeneral Davut Ala, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan ve milletvekilleri Çiğdem Karaaslan, Avukat Ersan Aksu, Avukat Orhan Kırcalı ve Mehmet Karaman başta olmak üzere çok sayıda önemli isim katıldı. Ayrıca Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, OMÜ ve SAMÜ rektörleri, siyasi parti il başkanları, gazi derneklerinin temsilcileri ve emniyet teşkilatı mensupları da bu anlamlı günde hazır bulundu. Kutlamalar, Vali Orhan Tavlı, Garnizon Komutanı Gazi Tümgeneral Davut Ala ve Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'ın halkı, gazileri ve kahraman askerleri selamlamasıyla başladı. Bu selamlaşma anı, törene katılan herkesin kalbindeki milli birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirdi. Törende, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının vatanı işgalden kurtarmak için verdiği destansı mücadelenin önemi bir kez daha vurgulandı. Etkinliklere katılan tüm Samsunlular, geleceğimizin teminatı olan gençlerle ve çocuklarla birlikte, ecdadın mirasına sahip çıkmanın onurunu yaşadı. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları, milli mücadele şehrinde, geçmişten gelen bağımsızlık ruhunun hala ne kadar güçlü olduğunu gösteren unutulmaz anlara sahne oldu.